Koyayım ya.
Soldan sıktı değil mi? Beni de vurdu amına koyayım.
Orospu'nun çocuğu 20 canla başlatıyor.
Hadi 3.
Lower mu var? Lower veya top mid.
Short var, short.
Ah! Ah!
Short gel.
Short var, short.
CT'ye bakın, CT'ye bakın.
Short var.
USB sesi geldi, oraya döndüm amına koyayım. Elevator.
Long.
Long beyler long.
Oğlum bıçak at.
Ev yapan adam video sakmaz ya. Bütün gün izliyorum ben zaten. He sen inşaat amelesiydin değil mi kral? Ha, doğru.
Çekiyoruz.
Doğru.
Şey kanka şey.
Ben AK aldım.
Sakso mu? <laughs>
Çok komik.
Niye kimse gülmedi ya? Neyse B'deyim o zaman.
City.
Ananın yar. 1B 1 short. İki kişiler.
Short'ta mı lan? Nerede?
Safeliyor.
B B B B'de var.
Muhtemelen öbürü de B'dedir.
Ya ölmeye gidiyorum.
Oğlum bir kişi kalmış zaten.
Ha öbürü ölmüş pardon. Green Box'tan.
AK
Yar.
çekemez.
Aynen kanka AK çekmiş aynen.
Sen al diyor.
Oğlum 11'den beri CS oynuyorum, kafam yarraydı valla.
<laughs>
Ben de 11'den beri oynuyorum birader. Adam City'de AK çekmiş he. B göremedim. Yani bıraktım ama bas direkt bence. Vurdum B'yi.
Bence B basak ya. Bas B'yi bas.
Ya kanka direkt basaydı neydi? Geçtiyse bilmiyorum.
Var var.
Bir tane geçti.
Bir tane daha geçti. O zaman 2B.
Bomba, bomba orada, bomba orada amına.
Hayda. Birader Allah Muhammed aşkına, Allah rızası için. Eğer inandın herhangi bir şey aşkına. Bir bakabilir misin oraya? Yani ölüyorum. Fucking shit amına koyayım ya. Long'da bomba. Adam da long'da.
Nereden vurdu? Short'ta mı galiba?
Ya ananı.
İbne. Helal olsun be. Chat donmadı Ömer, ben boşaldım yanlış. Ha tamam o zaman. Nereye, long mu?
Oğlum o siyah rank ne lan?
Long mu? Long long.
Long.
Oo Rafa sattık ya amına koyayım. Hala AFK taklidi yapıyor ölmemek için baba.
Kafa sattı amına koyayım ya. He.
Troll bu ya.
BP bakıyormuş.
Ne yapıyor?
AP'ye bastım. O da bana bastı. Yakın solda hemen. Zıpla çıkın oradan. Zıpla çıkın oradan. Birader ya alacağınız trade'i sikeyim ya. Girmiyorlar baba. Adamlar ölmekten korkuyor baba.
Ölmeme ya ondan.
Ben çok korkuyorum ölmekten.
Oğlum korkmayın lan. Video oyunu alt tarafı. Öldüm bir daha doğuyorsun lan.
Nasıl doğacağım amına?
Ömer'im Acun Medya'da staj yapıyorum. Soruları alayım.
Kapı dediğimiz zaman anlamayanlar için söylüyorum.
Sorum yok. Tünel duydum bir tane.
Tünel geldi, tünel geldi, tünel geldi.
Öldü sandım. Niye ölmüyor ama?
Arkadaşlar siz B'ye basın şimdi, tamam mı? B'ye bir tane adam geçecek. Bir tane de SSG ile beni vuracak bitten. Ben eminim ondan. Siz basın ama B'ye giden low HP bırakacağım.
O
Direkt bas.
SSG'li ne oynuyor amına koyayım? Beni de kapıdan saçma sapan vurdu.
Lower girdi. Evet. Tek B. Belki de yok bile biliyor musun? Tek B'ydi ya.
Girelim.
Nasıl anladım orada silah olduğunu?
Kendi
Tek değil.
Ses kasmasyonuyla.
bir kanka tek diyor adam.
Devam abi.
Kapı gelecek.
Dene bak. Belki tektir ya.
Kapı gelecek. Kapı gelecek. Koş.
Vurma vurma.
Window.
Sikeyim.
Tünel geldi.
Oh my god. Ne yapacağız? Tünele bakamıyorum ha.
Kur sen. Tünel geldi bir tane.
Oo bu hile bro. Ne diyor? Bu çocuk da hile. Kanka o vuruş normal miydi ya? Ananı sikeyim o ne ama. <laughs> Ya orada olduğunu nereden bildin geldin oraya prep attın kral ya.
İşte.
Bir göreydin önce amına koyayım. Anlamıyor kanka, herkes de 10 level yani. 10 levelmiş arkadaş. Bize patlıyor herkesin şeyi, anlamıyor. Ve sik sik vuruşlar bize patlıyor amına koyayım kanka. Birinin amına koyayım attı. Her vuruş amına koyayım bana geliyor amına koyayım ya. Ya bunu da biliyor olman lazım. Tamam biri under window demiştir de kanka.
Yok mu?
Hareket halindeyim amına koyayım. 10 level evet.
İşte bu.
Oo gir gir.
İşte bu.
Anlamıyorum kanka.
Ben sikiliyorum burayı.
Hayır karşımıza bir 2500 ele görüyor, önünü görmüyor. 2000 ele görüyor, anamızı sikiyor amına koyayım.
Nasıl yeneceğiz abi biz bu maçı?
Koş be.
Kanka dön B'ye gel amına koyayım.
Oyna be oyna be oyna be ya.
Dön amına B'ye gel.
Koş koş koş, ben arkalayacağım. B'ye koş kur.
Gel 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 gel.
Koş Balyoz koş. Koş.
City duyarsan söylesene.
Bomba ben miyim lan?
Geliyor City.
Kanka bana flash'ını versene. Çok güzel bir tactical flash atacağım.
Vereceğim vereceğim vereceğim.
Bak izle beni. Ölenleri beni izlesin.
Siktir git amına koyayım. Bir City bir geliyor. Öbürü de tünel geliyor.
Bir kişi var.
Tünelmiş kanka last.
Öyle de olabilir, olmaya da bilir abi şu. Ha, tünel büyük ihtimal.
Tünel tünel geldi geldi.
Cara geçtim. Cardayım.
Bir kere bak da adam gelmez. Yeter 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 ama yeter, gelemez zaten sevgili.
<laughs> Hoşuma gidiyordu ya.
B'ye koşun istiyorsanız ben AWP ile keseceğim.
Okay. Bu arada dostlar Okay demişken aklıma geldi. Okay yokuştu. Okay düzlük.
B geçen yok. Hiç yok. Mid de yok. Bir tane geçti, bir tane geçti, o da midde.
Kaç tane B yok?
Bir tane midde var.
Amına koyayım kanka niye ölmüyorsun?
Geliyor bir tane CT'den.
Mid kaçtı.
Ananı sikeyim.
Adamlar AWP.
City mid mi? City mid mi? Flash'ını sallasana AS.
Bloklaması alacak.
AS flash. Yo bloklamadım ki.
Kanka tam yanımdasın, çekilemedim.
Attım attım.
Window. Çok güzel iki tane vuruş değil miydi? Deagle'la da teki koysam 100 yılın vuruşu amına koyayım yani. 100 yılın oyunu. Gamesi. Değil mi?
Aynısını yapar mısınız? Veririm mi diyeyim falan.
Ben long basabilirim. Kendime güveniyorum.
AWP çekme bence.
Ben AWP ile long'un anasını sikeceğimi düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Bence. Çocuk bu kadar niye kendinden emin ya? Haçker mi acaba?
2B var. Sikti adam. Bir daha sikti. Bir daha siker mi?
Atıyorum smoke. Karşının hile olmayıp 10 level olduğunu öğrenince benim oynayış amına koyayım.
Arkaya gidin. 2B var.
Çıktı adam kardeş.
Gördük ya.
Yok.
Short veya city var. Kanka smoke'a dikkat etsene ya. Ben orada bir ses duydum ama short da duymuş olabilirim, emin değilim.
Lan AWP'li sıktım, nasıl ölmüyor amına koyayım?
Long mu last? Mylar.
AWP ile sıktım ölmemiş ya.
Yarrak çok iyi değildi. Oğlum 10 numaraydı lan. Direkt zınk zınk koydum, anladın mı? Kesme diye bir şey yok. Shoulder peek diye bir şey yok. Direkt amına koyayım. Nokta. Hadi kufu kafada okuyalım. How much be?
Mid var. 2.
Bakıyor lan mid, vurun onu.
Bir tane daha mid var. AWP. AWP mid. Pushlamış. Kaçıyorum ben size doğru.
Oh my god. Bana yardım lazım. Kapıya sıkın. Flash atın. Bir şeyler yapın. Çok acil. Çok acil. Dışarıya dışarıya dışarıya. Flash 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 flash.
İki tane tünel geliyor. İki tane tünel geliyor
Sana attım.
Atsana.
Ayaz.
Yapana.
İki tünel geliyor.
City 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 city.
Anan
Bana koyayım yalanını sikeyim. İki tünel dediydin ya. Koyayım götten domaldık adama ya. T'ye kaçtı. Longa koşarız ya. Gayaz'la birlikte. Gayaz. Gayaz. Başladım Gayaz'cığım. Ben bir tane flash attırıyorum. Attım. Madım. Full kör. Gel de bana yarra basayım gel. Seferihisar'dan denizinden çıkmış buz gibi yarram lan. At. O ne lan? Bombayı attım, bunu alın kanka. Smoke atıyorum tanga. Attım. Smoke attım tanga buraya. Second box that one. Oh my god. Gorash Blind. Vefat eden arkadaş.
Site var site.
Bravo. Short duydum.
Short. Selo
Yeşil eğil.
Longa bakıyorum.
Tamam böyle duralım.
Zıpla bir kere, zıpla bir kere. Oğlum.
Sağ sol. Oğlum bir şey deseniz ya. Oğlum diyor bırakıyor amına koyayım. Ya söyle işte bak seri pref atıyorum. Ha gerek yok.
Abi alsana.
Boş ölüyoruz amına koyayım.
Dur.
Bir tane silah var mı ya? Balyoz.
Gel.
Eyvallah. Al.
Atayım aga. Atayım mı?
Aldım aldım.
Kime atayım?
Aldım aldım. Enayinin bir at. Eyvallah kanka sağ ol. Kaç be? Kaç be?
Bilmiyorum ki, ben vurdum bir tane ama.
Ne demek biliyorum ya? Nasıl la?
Aa.
Ananı sikeyim AP'ymiş ya. M4 sandım ben ne bileyim ya. SSG ile mid tutup AP ile long tutmak ne oğlum, hıyar mısınız ya? Emirhan senin ben kalbini sikeyim.
Aa gelmiş short.
Göt deliğinde Ayaz. Ayaz bir daha. Yani götten ama sanki duyduğum gibi oldu, emin de olamadım. Tamam A boş. A'yı boşalttı. Rafa A'yı boşalttı kanka. Yani kurbayı bomb. Gör! Lov kaldı. Kanzi bomba kapalı lan.
Ha siktir.
İlerle sen. Solda bomba köşede. İkinci kutu arkası. Ne diyorsun ya?
Ne yapıyor la bu?
Rafa parçala beni.
Yarraktan oynadık ya. Neyse beyler son round yani varsa hayır işlemek isteyen.
Attım sana silah, attım.
Eyvallah. Sizin gibi enayiler de olmasa nereden silah bulacağız
İsteyen var mı silah?
Deagle yollasana, Deagle yolla, Deagle Deagle.
bilmiyorum. Long koşuyorum.
Vay göt vay. Bir daha silah yok sana.
Long koşuyorum. Flash istiyorum.
Attım.
High timing'imi sikeyim ya.
Başka atmayalım, girdim. Ananı yarayım bir can. Vefat. Vefat devam. Bir daha. Kara flash attım devam. Alpha blind öldük baba.
Ne oluyor oğlum, hiçbir şey görmüyorum. AP var lan.
Smoke side.
City side, city side, city side, city side. Smoke arkası. Eminim %100 info. Short'a gitti. Digeri city. Ah! Ah! Ah be kanka ya.
Aynen. Yakındı be kanka.
Kötü oynadın ama ya.
Yarram gibi oynadı ya.
Oo. Yapacak bir şey yok baba. Herkes iyi olacak diye bir şey yok.
Aynen kanka.
Bütün oyuncular olmasa biz nasıl kill alacağız amına koyayım, değil mi birader, yanlış mıyım?
Aynen oğlum, ben olmasam keyif almazsınız ki amına.
Aynen öyle abi. Ben AK alıyorum ilk round. Şaka anladınız değil mi? Hani T'de yaptık ya bir tane onu gönderme olarak. Anlamadınız mı? Yani biz onu dedi yani City'de AP'de de almış AK'de.
Çok güzel bir esprim var İsmail.
Eyvallah kanka. Long'dayım. Hile mi dedi anlamadım. Ne chat'i lan? Ne diyorsun? Ne chat'i oğlum? Engelli piç yazdı. Aptal orospu evladı dedi. Salak orospu evladı. Bir şey demedik oğlum.
Ne yok ya. Flash atıp vuruyor adam.
Beyler short giriyor.
Short geliyor, short geliyor.
Yeşili sikiyorlar. Girdi mi?
Girdi.
Giriyor giriyor.
Gerçi ah dedi adam, herhalde girecek. Girmiş belli ki girmiş yani. Ah dedi adam çünkü inledi orada. Anladım sikeyim. Short'u bu ibine tutmuyor muydu? Nasıl biz hepimiz öldük bu kaldı?
Ben de anlamadım. Kaçmış piç ya.
Allah Allah.
Pistol verdik, yarrağı yedik.
Kötü oldu ya. Götten dam alacağız gibi duruyor. Sıkıntı yok. Ayaz SSC'yi çekti. Sıkıntı yok. Ayaz SSC'yi aldı. 6 kill ile anasını sikecek ortanın şimdi.
B B. B B.
Ben taciz ediyorum buradan. Oh yeah. Yok kardeşim. Ben sürekli farklı hesaplarda oynuyorum. Ban yiyor dediğim için, hile olduğum için. Long'dayım.
B'deyim.
A'dayım.
AK aldım ben. AK-47.
Tamam anladık kanka.
Neresi?
Bir tane daha. iki double door var. Bilemiyorum. Short girdi. Short 2.
Short'a. Oğlum girmiş Ayaz, söylesene.
Ya oh my god amına koyayım.
Kanka bu şortu götünü sikeyim ya.
Kimse.
Save'e git, save'e git.
Abi long 2 kişi aldık. Long'u verdik. Anlamadım ki amına koyayım.
Orospu çocuğu.
Beyler bak böyle onu amına koyarım ha.
Şortu bir tutunuyor artık.
Short boka.
Geçiyorum ben oraya, geçiyorum ya. Sikeyim ya.
Geç ya sen al orayı.
Rafa nasıl başa geçti amına koyayım?
B B B B B.
B mi?
B B.
Abi sikeceğim ya.
Abi nereye boş bıraksak oradan gidiyoruz. Sikeceğim şimdi ya.
Girme iş, girme iş. Silah kaybedeceğiz.
Silahım yok ki ama pompalıyla.
Bas amına ya.
Silah yok ki amına koyayım, çıkıyorum ben, gel.
Kör oldum.
Sikeceğim. Verdik oyunu.
Havada öldü.
Nasıl
Vermedik baba. Dur daha bekle amına. Mace atacağım.
Para yok, bir şey yok ama.
Ya siktir git. Nasıl ya?
8-4'ten 8-7 yaptı adamlar.
Long'tayım. Long aldım. AP kaçırsaydım da onda vururum dedim kanka. Adamı gördüm kolunu. Ona da amına koyayım vurdum. Gitmedi. Ben onu görmüyormuşum. O beni görüyormuş. Nasıl oldu anlamadım.
Ya orospu çocuğu ananı sikeyim orospu çocuğu. AWP düştü. 10 eldir bu.
O kadar güzel ortaladım ki nade'leri. Sadece 30 canım gitti oradan.
Oğlum 2 kişi kaldı adamlar.
31 gitti, 69 kaldı.
Nerede ya?
Flash atıyorum balyoza.
Biliyoruz.
Aa, attım ileriye. Aa, attım geri.
At at.
Tamam sakin. Açılan orospu çocuğudur, açılmayalım. Yoksa başka türlü açılır bunlar amına koyayım.
Dem.
Bakıyorum.
Bakamıyorum vallahi. Oha amına lover.
Sözüm geri abi, açılabiliriz. Bence short gelir ya. Short'tan öldün ya sen. Geliyor. Mid'de. Tünel girdi. Tünel geliyor. Xbox 1'e.
Tünel tünel.
Mid to be geliyor. Yarım can. AK al bence.
17 saniye kanka.
He doğru.
Kaç kaç kuramaz.
Kurar ya, nasıl kurar?
Kuramaz. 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 Kuramaz.
Yetişti piç ya.
Yetişemedi. Yetişemedi. Sahnesiyle kaçtı. Kurdu ya.
Ya nasıl kurar oğlum, siz ne yaşıyorsunuz amına?
<laughs> A kurdu. A kurdu. Abi son saniyede yetişti ama.
Abi
Helal olsun be.
Ali be.
Helal olsun.
AP az.
A şey var. Kit var solunda. Ondan sonra box'taki kiti de al. İstiyorsan AK al. İstemiyor. AWP al. İstemiyorsan benimkini al. Aman koyayım. Nade de atmış uçmuş. Ya neydi sen attın ya. Neyse ya. Abi bir tane silah var mı ya? Eyvallah. Bu ne lan?
dur lan, yanlışlıkla argo attım.
Al bunu at at. Ona satamadım, M4 at.
Yanlışlıkla argo attım. Satamıyorum aldım mecbur alacağım.
Satarsın, al sat al sat. Al sat çabuk satılıyor. Al sat yerden.
Doğru oğlum, onu düşünemedim.
Eyvallah.
Smoke geldi mi de?
Şu an long'da.
Tamam birini aldım.
Çok iyi oğlum. Kesin yanlışlıkla vurdum.
Short girdi. Yok onlar kavgalı, bilerek vurdu.
Short'a bak, short'a bak, short.
Kavga ediyor bir saattir onlar.
Bakıyorum bakıyorum ben de.
Ha ben şeydesin sandım.
Ya AP short giriyor.
Ya sen iki short. Baba mid giriyor bırakıyorsun. Ne yapıyorsun ya?
Var Rafa var var.
Bu çocukta hile var.
Sen çık ben de çık.
Bu çocukta hile var baba. Ne diyorsun? Çocuk hile.
Biri be.
Bak bekledi onu. Koydu cross oraya. Orada bekledi. Sik sik çıktı oraya. Çocuk hile kullanıyor. Ömer karşıda hile yok. Oyna artık. Sik. Oğlum karşıda hile yok. Karşısı iyi. 21 vurdum zaten ben de. Vurmadım değil. Ben de vurdum da. Takım çok kötü. Oynayamıyor çocuklar. Bir kişi oynuyor, o da hile amına koyayım ama şöyle hile. Hayvan gibi git yani. Bunun karşıma gelse mesela ben bunu alırım. Şimdi osurtmuştum şimdiye. Fullemişti sinirden.
İnşallah.
Yalan at.
Mavi sürekli bende geliyor. Long tutuyoruz long'a gittiğimde ya.
Shorts var.
İki tane long arkası var en az. Fake atıyor olabilirler B'ye.
Ha fake B ya, B fake. Deler şu an.
İyi zelal.
Ya sen nereden?
Normal mi o adam? Aynı yaptı bana da aynısını yaptı.
Short girdi geliyor iki tane.
Short geliyor.
Ayaz'cığım gösterme, bekle. Ben şimdi buradan fake vereceğim, sen vuracaksın.
Amına koyayım.
İki tane daha short.
Short short.
Göstermese alacağız oyunu.
Veriyoruz ya of.
Ayaz dinlesen vuracaksın hepsini amına koyayım. Bana çekecektim dikkati.
Görmüştü beni orospu çocuğu ya direkt.
Görmedi ama yani bir saat baktın Ayaz amına koyayım be birader.
Of.
Ayaz götüne koyayım Kayaz. <laughs> Dur yapacağım şimdi. Ayaz götüne koyayım Kayaz.
Aa.
Niye gülmedi ya? Enti abi. Tam middeyim ben ya.
Koyayım ya.
Soldan sıktı değil mi? Beni de vurdu amına koyayım.
Orospu'nun çocuğu 20 canla başlatıyor.
Hadi 3.
Lower mu var? Lower veya top mid.
Short var short.
Ah! Ah!
B'ye doğru.
Vay orospu çocuğu.
Amına.
Rafa gelme lan, B'ye git. Short.
Öldü, longa gidiyorum.
Base'de ya son T-base'de.
Evet ondan longa geçtim. Top mid dark dark.
Burada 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 burada.
Top mid sağ mı sol mu? Biliyor musun?
Dark dark.
Ortada.
Sol catwalk bana geliyor gibi.
Short taraf.
A, C, E attım arkadaşlar. Bazen o top mid hissediyorum. Birkaç defa yaptım onu daha önce de yaptım. Ne zaman yaptığım bir şeydi. Bazen onu hissediyorum gibi ya. Ya da hile var bilmiyorum. İkisinden biri bende.
2B infosunu aldı adam.
Çok değil.
Ananı sikeyim.
Tam sen info al işte. Short'a smoke geldi.
Double door arkası 2 var.
Mid'deler şu an.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak bu arkadan gelir.
USP ile savundum. O nasıl oldu am?
Bu değişik bir adam bu.
Ya ben SSC'de.
Dark'ta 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 kaçıyor Dark'ta.
O zaman buraya gelir. Ya da T gitti. Galiba T gitmiş. Bizimki işaretliyor T'yi.
Kaçmamış kaçmamış.
Dark'ta mı?
Kalkma ayağa sakın balyoz.
Dark dark dark.
<laughs>
Kanka şunun imkanı yok ya. Şu oyunda şunun imkanı varsa bu oyunu silin amına koyayım ya. Abi oynamayak şu oyunu bro ya. Ya sıktım kaçtım amına koyayım bro. Kaç duvarın arkasındayım ya. Bu ne yapıyor oğlum hala?
Biriniz longa mı geçseniz bence? Ben
Evet biriniz longa baksa ya.
Long'a geçiyorum ya ben.
He bomba burada gerçi.
Bomba bize mi? İyi ben ananın amı ne yaptı lan?
Ananı sikeyim.
Nereden vurdu?
Süre yok kanka. Fazla gösterme.
Koltukta zıpladım.
Tamam bizim adam B'de zaten. Şey yapamaz. AP var yerde.
Alacağım onu. Siker beni ya. Korkuyorum orospu.
Hiçbir şey yapamaz oğlum. Korkmayın bu kadar.
Bakma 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 bak.
Bakarım ben buna ama ya.
Oğlum dur lan bakma. Oğlum yapmayın lan. Oğlum yapmayın lan.
orada aynı.
Balyoz oynamayacaksansa atıyorum silah gel.
Aa, al al kardeşim. Silah ama atarsan.
Nasıl böyle düzgün takım geldi ya? Hani kötü oynuyorlar ama sikimde yani. Herkes makarasında amına koyayım.
Allah'ım geçerken vurması ne olur.
CS2 skinleri mi istiyorsun? Veya CS2 envanterini geliştirmek mi istiyorsun? O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? Günlük beleş bonuslarını cukkala. OMEREDICYT kodunu kullanıp beleş 70 sent kazanarak onlarca kasanın tadına varabilirsin. Depozit mi yapmak istiyorsun? Seni hınzır. Videonun açıklama kısmında eklemiş olduğum linke tıklayarak %10 bonus ile yükleme yapabilirsin. Ben manuel seviyorum mu diyorsun? O zaman Hellcase'e gir ve Refill'e tıklayıp promo kodu bölümüne OMEREDICYT yazarak bonuslarını kap.
Buradaki seçeneklerden kartla, kriptoyla ve skinle ödeme yapabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum yüzlerce dolarlık çekilişlere katılmayı unutma. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim. Yeşili çözemedim bir tek. Hile gibi geliyor bana ama.
Kalayım.
Abi.
Bir var.
La gösterme işte amına koyayım
Tamam ben gidiyorum.
2 2 lo ananın amı.
ya.
Hepsi long mu?
Hey Allah'ım ya.
Hepsi long galiba.
Yardıma gel. Evet evet. Geliyorlar.
B'yi salıyorum o zaman.
Gel abi. Flash'ını attım.
Arkalıyorum.
Ninja'dayım. O mu yalayalım? O yalayın, o yalayın diyor.
Darladı.
Ha? O yalayın. Neyi yalayacağız kanka? Ne alaka amına?
Short boş amına.
Bomba kar. Platform var solda. Merdiven. Rafa gösterme AP adam. Rafa gösterme ağzına veri dalgayı. Oğlum site'da lan adam.
Oğlum niye kimse söylüyor? Short'a bakmıyor muydunuz?
City'den girdi.
Ne?
Site'da site'da Ayaz site'da adam.
Vurdum kafasına oturttum ya.
Site'da Ayaz adam site'da. He he he. Bravo. Oğlum adam sizden kutudan çıkmış amına koyayım. İkisi de hepsi nokta sanıyorum ben ya. O da nokta sanıyorum. İki tane silah lazım. Longa koşacağım.
Turuncu gel silah gel silah.
He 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 eyvallah. Uç longa.
Yanıcı atacağım B'ye, sis atma.
Ah!
Sen şu utiliteleri al. Bak bombayla smoke attım kullanırsın tamam.
İki tane long arkası.
Ananı sikeyim B'ye. Bomba atarken yakaladı orospu çocuğu.
Yapma ya.
Ya bu nedir amına koyayım ya.
Orası.
Short'ta. City atlar. Dikkat et göt deliğine.
B'ye kuruyor.
Öldü ha. Flash'ım var içeri. Attım. Window altı bir de green box. Dikeyim götten ya. Kapısı olur diye düşündüm. Götten verdim. Allah kanka beye dikkat.
Hadi alıyoruz hadi.
Short'tayım ben. İki short.
Short bende ya.
Kesme bence.
Short bende ben. Kapı arkası.
Bekle dur dur bekle.
Mid kapı arkası.
Öldü öldü.
Smoke geldi B'ye.
Oğlum mid çıktı, mid çıktı.
B B B flash geliyor B'ye.
Yeşil mid çıktı, sana geliyor, mid çıktı.
Oğlum yeşil temiz galiba lan.
Kaçmış olabilir ama. Geri kaçmış o yeşil.
Smurf falan galiba. Bilmiyorum ama bizimkinden bahsediyorum.
Short.
Over.
B B. Oğlum nasıl?
Bir B daha var. Flash'ım var içeri. Atıyorum kapıdan. Kapıdan atıyorum şuna. Attım. Attım. Patladı gir.
Atacağım flash'ı sikeyim. Hiçbiri kör olmamış.
İkisi de sağda mı? Mid'de last.
Göremedim ya.
Mitte mitte.
Ateş etsene kapıya. Burada burada ateş et.
Çevirsin.
Beyler bir elde atacak var mı?
Güzeldi.
Atarız da.
Tam daha atacak.
Seks. Seks. Diyemiyorum. Bizimki hile gibi geldi ama bir şey de diyemiyorum. Değil de gibi de geldi aynı zamanda. Net bir şey söyleyemediğim bir maçtı ama keyifliydi.